Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne yapacağım diye sorursanız, bugün benim en sevdiğim 10 karakterin videosunu çekeceğim. Yani en sevdiğim 10 karakter videosu. Bu arada arkadaşlar bir önce ben bir şey başlatmıştım. Anket. RGB alayım mı diye. Evet çıktı. Ben de aldım gördüğünüz gibi. Hatta bunun videosu kanalımda var. İsterseniz bakabilirsiniz. Bunu denedik. Ama şimdilik en sevdiğim hala bu. Şimdi arkadaşlar benim en sevdiğim ilk karakterden başlayalım. İlki Bibi. Evet. Kesinlikle bu. Yani oynaması çok eğlenceli bir karakter benim için. Ve güçlü de aynı zamanda. Böyle kullanıyorum bunları da, eşyaları falan. Ben bunu da kullanamıyorum. Bunu da kullanamıyorum. İkisini de denedim yani ikisi de olmadı. Ama bunun zaten ne olduğunu, yani hep bunu kullandığım için bunun ne olduğunu daha yeni öğrendim. Yani yeni zamanlarda öğrendim. Bugün olmasa da. Neyse. Bibi benim için bir. İkinci olarak Larry Lawrie diyorum. Çünkü nerflenmiş hali bile hala çok güçlü. Hani karakter nerf getiriyorsunuz. Bari düzgün bir nerf getirin. Bir daha nerf getirmeye gerek kalmasın. Yani çok güçlü. Buna ne yapmak lazım? Bunun sadece canı değil, bunun vuruşlarını azaltmak lazım. Yani çok fazla da vuruyor iki kere sektiği için. O yüzden bunu ben 2'ye koyuyorum. 800'e kadar da tek günde kastım. Yani gayet kolay kasıldı. Ondan sonra Jackie geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en yüksek kupalardan gidiyorum da. Ben Jackie'nin hiperi de var. Daha 11 level değilim sadece. Şimdi oynaması gerçekten çok güzel bir karakter. Ben de bunu o yüzden buraya koydum. Bir de güçlü de tank yani. Canı fazla. Ondan sonra Shelly. İyi savaşçı biliyorum ama bence gayet güçlü. Ben Shelly'nin yeni bir kostüm gelmesini bekliyorum. Gelince alacağım. Şu anda 50 elmasım var. Ama biriktireceğim ya. 50 elması alamam da. Biriktireceğim. Shelly'den sonra Emz. Emz'i de çok seviyorum. Emz'in vuruşları böyle 3 kere falan değiyor. Uzaktan çok güçlü bir karakter.
Bu. Ondan sonra Emz'i geçtik. Sen de. Sandy de aynı şekilde benim sevdiğim karakterlerden biri Sandy. Ondan sonra senden sonra ilk onu yapıyordum. 1 bu oldu, 2 bu, 1 bu oldu, 2 bu oldu, 3 bu oldu, 4 bu oldu, 5, 6 oldu. Şimdi 7. 7. olarak Mico'yu seçiyorum arkadaşlar. Mico gerçekten güçlü bir karakter. Yani bir de bunların Charlie ile çok güzel bir taktikleri var. Zaten biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. O yüzden burada Mico'yu seçtim. Sonra ise Buzz geliyor. Yani Buzz da güçlü bir karakter. Buzz'ı da seviyorum bu yüzden. Bu 7, bu 8. oluyor. Bende olan karakterlerden sıralıyorum. Yoksa tabii bende olmayan karakterlerden de güçlü olan karakterler var. Atıyorum bunun gibi. Ben daha açmadım ama. Az var. Ondan sonra 7. 8. oldu bu. 9. olarak da bunu seçiyorum arkadaşlar. Kit. Kit'e nerf geldi. Evet, çok büyük bir nerf geldi hem de. Ama yani çok kullanılabiliyor ya. Ben oynuyorum arada. Eğlenceli de oluyor. Ondan sonra ise bu 8, 9 oldu bu. Ve son olarak 10.'ya da arkadaşlar aslında ben şöyle bir yer değişikliği yapmak istiyorum. 7. buydu ya. 7. Edgar olsun, bu 8 olsun, bu 9 olsun, bu 10 olsun. Evet. Edgar da güzel bir karakter ama tam oynayabildiğim söylenemez. Cordelius da oynayana çok güzel. Ben oynayamıyorum Cordelius'u. Bakın 300 kupa zaten, 15 rütbe yani. Ya hepsi böyleydi. Hatta böyle tekrar bir göstereyim. Birinci Bibim. Bütün kostümleri var artık bende. Bunları saymıyorum. İkinci Larry Lawrie. Bundan da var. Bunu almayı planlıyorum. Ama bir gün var. Yani yarın alacağım. Üçüncü Jackie. Jackie'de bunun için 11 level yapmayı planlıyorum.
11 level yaparsam iyi olacak. Evet, ondan sonra Shelly dedik. Shelly de böyle. Bu kadar kostüm var. Yeni kostüm geldiği anda almayı planlıyorum. Ondan sonra dedik ki Emz. Emz de böyle arkadaşlar. Emz'in de Harajuku'yu almayı planlıyorum. Ama hemen şimdi alamam. Güzel kostüm gerçekten. Sandy de böyle arkadaşlar. Bunda Koyo Sandy'yi alırdım alacak olsam. Onun için de biraz biriktireceğim. Koyo Sandy'yi de alacağım. Ondan sonra Edgar. Kara maskeli Edgar var. <laughs> Edgar'ım var bir tek. Bunların hiçbir yok bende. Bu da gidecek. Keşke bunu alsaydım ama bunun yeni RGB aldığım için alamıyorum. <laughs> Hop. Burada ondan sonra Miko geliyor. Bunu da alacağım arkadaşlar. Ama önce şöyle yapmayı planlıyorum. Önce bunu alacağım. Ondan sonra geriye kalan 865 tane kalacak. 865 tane olan şeyi de şöyle yapacağım. Buraya geleceğim. Buna tıklayıp 865'e biraz daha elmas verip alacağım ve her türlü kâra geçmiş gibi bir şey olacağım. Bazı kayıcı baz var. Güzel kostüm değil. Bazet de kesinlikle daha iyi. Ya ama kız şeyi. Değişik bir kostüm, tatlı. Ama doğuştan kötü bazınız varsa onu kullanın derim. Ondan sonra Kit. Kit'te de ben bu sezon Brawl Pass Plus açmadığım için yok. Onun yerine bundan var. Cowboy bile. Daha bunları da açmadım bunda. Ama ben açmış olsaydım herhalde bunu açardım. Çünkü çok tek hesaplaşma oynayan bir insan değilim. Bunları da sadece bunlarınkini açtım. Kit'ten sonra si yoktu galiba, var mıydı? Yoktu. Evet, benim sıralamam böyle arkadaşlar. Siz nasıl sıralardınız yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Video like atıp kanalıma abone olabilirsiniz ve bunları yaparsanız çok sevinirim. Yani kanalın etkileşimde daha fazla olmuş olur. Bu videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.